Kötü kötü havalar.
Eyvanına vardım, eyvan çamur.
Burada yağmur yok ha.
Odasına gittim, elleri hamur. Uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini, gelini canım gelini. Saramadım hani, gel gör halimi.
Nereye gidiyoruz?
Hava çok kötü.
Eyvanında eyvan güller açıyor. Kokusunu dört bir yana saçıyor. Ne dedim de ana benden kaçıyor. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini, gelini canım gelini. Saramadım hani, gel gör halimi. İpek gömlek giymiş, ayna dizinde. Sıralı benleri o mah yüzünde.
Çok rüzgar var.
Sevem dedim, vazgeçmiyor nazından.
Antalya'nın kışı da çok kötü ya. Rüzgar.
Ömrümde görmedim
Yağmur bir şey değil. Yağmur yani normal yani kış gibi yağmur olacak, kar yağacak ama rüzgar çok kötü Antalya'da.
Gelini, gelini canım
Deniz var burada, açık oluyor.
Saramadım hani gel gör halimi. Eyvanına vardım, eyvanı çamur. Odasına gittim, elleri hamur. Uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini canım gelini. Saramadım hani gel gör halimi. Eyvanında eyvan güller açıyor. Kokusunu dört bir yana saçıyor. Ne dedim de ana benden kaçıyor. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini canım gelini. Saramadım hani gel gör halimi.
Adı ne?
Bilmiyorum, öğretmen sana ayttı.
Evet.
Hani жазылып тұр.
İpek gömlek giymiş ayna dizinde.
İçi full. Şimdi böyle yağmurda herkes içinde biliyorsun.
Sıralı benleri o yüzünde.
Zaten sen adresi gönder. Ha, oraya varınca.
Sevem dedim vazgeçmiyor nazından.
Yok, buradan gönderme. Çünkü buradan göndersen buranın adresi gelecek. Oraya varınca. Biliyorsun da nasıl geliyorsun konumu.
Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini canım gelini.
İş yerde Kerpezin arkasında
Saramadım hani gel gör
Ben oraya varınca
söyledim o araba koyatın yer bulamazsın, uzakta koyup geliyor.
halimi.
sokakta da yer bıraksın, evet.
Bu tarafta yağmur yok.
Yok, hava açık. İli yağdı gitti, ili yağacak. Bence yağdı.
Yağmış görünüyor.
Evet.
Eyvanına vardım, eyvanı çamur. Odasına gittim, elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini canım gelini.
Yağmur yerde var mı?
Saramadım hani gel gör halimi. Eyvanında eyvan güller açıyor.
Ama diyorsun gene yapmadık bence. Çok şeyler böyle olacak yapabilirim.
Kokusunu dört bir yana saçıyor.
Yaptık biz böyle yapmadık. Ha dedik, niye yapmadık biz? Kaç paramız gidiyor?
Ne dedim de ana benden kaçıyor.
Ben konuşsana bunu ben YouTube'a koyacağım ya. Konuşarak yapsaydım. Bak kimse yok burada, gördün mü?
Ömrümde görmedim böyle gelini.
Çünkü yağmurdan herkes. Bunların şemsiyesi yok ya.
Gelini gelini canım gelini.
Yoldakiler açmadı. Bence bu sokakta da boş.
Saramadım hani gel gör
Bakın
Bu. Sonra gideceğim
halimi.
ha, bugün kimse yok.
buradan.
Açmak pazar.
Tamam.
Adam почему kimse yok?
Buradakiler arabadan geliyorlar ya. Şimdi at buraya gelsin, evet.
Atayım mı? Böyle.
Dur şuradan.
Böyle.
Dur.
Oy, nasıl tuttum? Böyle.
Dur dur, biraz daha yaklaşayım da. Yoksa görmez. Bu pazara atmıyordu. Ta buraya kadar gelmiş.
İpek gömlek giymiş ayna dizinde.
Kimse yok. Açacağım. Да?
Sıralı benler.